Merhabalar. Yıldızların Ruhundan kanalına hoş geldiniz. Jüpiter Retrosu'nu anlatacağım. 9 Ekim 2024 4 Şubat 2025 tarihleri arasında Jüpiter İkizler Burcu'nda retro hareket edecektir. Jüpiter ne demektir? Jüpiter Yay ve Balık burçlarının yönetici gezegenidir. Çok eski çağlardan beri şans, tarih, ün ve zenginlik gezegeni olarak bilinir. Bilgelik, cömertlik, iyi niyet, emaneti korumak ve bilgiyi paylaşmak da Jüpiter'in güçlü enerjileridir. Senatörleri, öğretmenleri, futbolcuları, filozofları, bilginleri, gezginleri, elçileri, din ve hukuk insanlarını, üniversiteleri, yayın evlerini, uzak yolları, yabancı ülkeleri, yabancı kültürleri, dini yerleri, dini inançları, ruhsal gelişmeyi, gizli ilimleri, rüyaları, Tanrı aşkını, mirasla sahip olunan taşınmaz malları, her türlü sporu, evcil hayvanları ve atları temsil eder. Jüpiter'in geri gitme zamanlarında şanslar da bir müddet için geri çekilir. Fırsatları değerlendirmekte zorlanabilir, ele geçen fırsatları müsrifçe harcayabiliriz. İş hayatımızla ilgili konularda şanslarımız geçici bir süre için geri çekilir. Elimize geçen fırsatları değerlendirmekte zorlanabiliriz. Beklenmeyen hukuki sorunlar olabilir. Bu dönem yani 9 Ekim 2024 4 Şubat 2025 tarihi aralığında yeni projeler için uygun zaman olmayabilir. Fakat daha önce başlanmış olan ve o konuda yeterince bilgi sahibi olunan projeler, konular bitirilebilir. Retro dönemi kişinin kendisine karşı ne kadar dürüst olduğunu değerlendirmesi için uygun zamandır. Ruhsal, felsefi olarak bazı konuları keşfetmek daha kolaydır. Kişinin hayata bakış açısını hatırlatan olaylar olabilir. Eski bir arkadaşla tekrar bağlantı kurulabilir. Bu dönemde hem endişe hem de iyimserlik görülebilir. Geçmişte yapılan hatalardan ders alınabilir. Kendimize olan inancımızı artırabilir, yeteneklerimizin farkına varabiliriz. Kişi biriktirdikleriyle baş başa kalır. Bu 4 aylık retro dönemi büyük planları, temel inançlarımızı gözden geçirmek için büyük bir fırsattır. Kötü gibi görünen şeyler iyi birer fırsat olabilir. Bu dönemi kendi iç bilgeliğimize yönelmek için kullanabiliriz. Finansal konuları düzenlemek, bütçe yapmak için de uygundur. Dua etmek, meditatif çalışmalar yapmak, kişisel gelişimle ilgilenmek için de uygundur. Hassas bir dönemden geçiyoruz. Dolduruşa gelmemeliyiz. Baskıların bizi yanlış kararlar vermeye zorlamaması için önce kendimizin farkında olmamız lazım.
Bu dönemde dünya ekonomisinde gerilemeler ve güvensizlik sonucu dalgalanmalar olabilir. Kendimizi güvenceye almaya, yatırımlarımızı korumaya çalışmalıyız. Kaynaklarımızı gözden geçirme, sahip olduğumuz her şey için şükretme, sahip olunanla mutlu olma zamanıdır. Jüpiter retro döneminde sadakayı artırmak çok önemlidir. Sağlık olarak fiziksel yapımızda değişiklikler olabilir. Karaciğer sorunları, dalak, kalçalar, sol kulak, sıtma, akciğer rahatsızlıkları, kan hastalıkları, bitkinlik, hipofiz bezleri, pankreası temsil eder. Jüpiter İkizler Burcu'nda retro yapacağı için bilgi ve iletişimi yaymak geri çekilir. Küstahlık, bilgiçlik, rehavete kapılmak tuzak enerjilerdir. 4 Şubat 2025 tarihinde ileri harekete geçince finansal konularda tıkanıklıklar sona ermeye başlar. Eğitim, öğretim hayatında ve mahkeme, davalarla karşılaşılan engeller ortadan kalkmaya başlar.